lazımdır. Başka. Kardeşlerimiz, gözlerimiz hala nemli. Yaşlarımız dinmedi ve dinmeyecek. O sevgili üstadımız en sevgili, en hicranlı hatıraları hafızalarımızda bırakarak aramızdan maddeden ayrıldı. Rahmeti Rahman'a Peygamber Zişan'ımızın aleyhissalatu vesselam yanına kavuştu onu çok arıyoruz ve arayacağız. Bahtiyarız bizler ki bu dehşetli asırda bizlere Kur'an'a hizmet aşkını Risale-i Nur vasıtasıyla kazandırdı.